Merhaba. BobCAD-CAM versiyon otuz üçte üç eksen çizgi üzerinden işleme takım yolunu göreceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz şu sol taraftaki oyun tam merkezine bir çizgi atadım. Ee, bunun sebebi takım yolunun merkezden çalışması. Ben buraya bir oluk yapacağım. Burası conta oluğu olabilir, yağ kanalı olabilir. Ee, herhangi bir şekilde bir işlem yapacağım. Bu çizgiyi takip ederek çalışmasını istediğim için de makine ayarına sağ tıkladım. üç eksen çizgi üzerinden işleme dedim. Geometri seç diyorum. Katı modelimi kapattım. Sadece çizgilerim kaldı. Buradan tüm çizgileri seçtikten sonra sağ tık tamam diyorum. İleri dedim. Güvenli mesafelerimi verdim. üç eksen gravür işleme dedim. Bunu formlu yüzeyde yapabilirsiniz. Bir çizgi yansıtabilirsiniz veya yansıtılmış bir çizgiyi takip edebilirsiniz. Post ayarı sayfasını geçtim. Kullanacağım takım üç küre. Devir ilerleme ve dalma hızını sağ alt taraftan veriyorum. Tekrar ileri dediğimde derinlik kısmına geldim. Dedim ki derinliğim benim sıfır nokta bir sıfır nokta bir on kere daldıracağım dedim. Bu toplamda bir milimetreye tekabül edecek. Geometriye kese tıkladığım zaman, e, var olan çizgi neredeyse o çizgiye kadar bir milimetre yapıyor. Geometriden kes dersem de çizgiyi en üst, en üst nokta olarak baz alıyor. Alta doğru bir milimetrenin kesimini yapıyor. Benim işimi burada görecek olan geometriye kes olacak. Geometriye kes dedim ve takım yolumu hesaplatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda az önce seçtiğim çizgiye merkezli takım yolumu oluşturdu. Şu anda parçadan görebildiğimiz üzere şu an çizgiye kadar işliği aktif ettim. Bir de diğerini deneyelim. Geometriden kes dedim. bir milimetre dedim. Görmüş olduğunuz gibi çizginin alt tarafına atamasını yaptı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.